Arkadaşlar bildiğiniz üzere markette yat satılıyordu. Bizim patron da kendine yat almış kardeşim. Şuna bak ya, para var huzur var. Patronun yatını sağ salim götürmeye çalışacağız bizim hurda tırla. Fakirliğin gözü kör olsun kardeşim. Adamlar yatlar katlar neler neler alıyor. Ben de tırın daha tamponunu yaptıramadım. Bir de başıma neler geldi neler. Arkadaşlar madendeyken soyulduk kardeşim. Tıra hırsız girdi. Zaten tamponumuz yoktu. Şimdi kapı kolumuz da yok. Sen benim kapı kolumu niye çaldın ya? Ben bu tırın içine nasıl bineceğim hiçbir fikrim yok. Haydi bismillah şöyle bir deneyelim. Zorlaya zorlaya tırın içine çıktık arkadaşlar. Hırsız tırın direksiyonunu da çalmış. Ulan ben arkada yatarken tırın içine hırsız giriyor ve direksiyonu çalıyor. Allah'tan bana bir şey yapmadı. Yani arkadaşlar şöyle bir düşünün ya, tecavüz dedi. Tövbe, Allah korusun. Ama şuna bak, biz bununla nasıl eve gideceğiz arkadaşlar ya. Hayat sigortan var mı diyor. Yok kardeşim, Allah'a emanetiz. Haydi bismillah. Milletin tıra bak. Bir de bizim bak adam ne kadar ışık varsa takmış, modifiye etmiş. Bizim de daha direksiyonumuz yok. Bizim tamponu görenler varsa lütfen bana haber etsin. Vallahi tampon çok pahalı. Bir de kalabalık ne Allah'ım yarabbim, millet ne güzel zengin zengin tırlarla çıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Biz de bizim hurdayla çıkmaya çalışıyoruz. Şuradan bir önümü göremiyorum ki. Arkamda kocalah yatla buradan çıkacağız arkadaşlar. Şöyle bir kafamı sokayım bakayım içeri, inşallah yatı bir yere takmayız. Devam edeceğiz de oğlum bura yine tıkandı ya. Ya sen nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun ya? Ya ben salak mıyım, bu adam burada bekliyorum. Bak ya şuna, bir de tıra vuruyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Geç kanka. Arkadaşlar yine videonun başında sinir stres olduk. Çünkü olmakta da haklıyız. Şu duruma bak ya. Lan adamın tırı da bayağı bir güzelmiş arkadaşlar. Bizimki ama bana bir yol ver. Bak yol ver. Böyle bir arkadaşlar devam etmeye çalışalım. Tırın zaten direksiyonu yok. Anasını avradını. Buradan ne oluyor? Bak sen ne yaptın şimdi? Neyse işte kenara alıyor arkadaşlar. Biz de şöyle bir kenara alalım. Bura yine bayağı kalabalık. Vallahi golostrofobi miydi? Galastrofobi miydi? Biz ne yapacağız burada ya? Bu da kafasını soktu zaten. Ben şöyle bir arkadaşlar arkada lowbed var. Ay çok darlandım şu anda arkadaşlar. Buradan bir çıkıp gitmemiz lazım. Belediyenin otobüsüne de vurmayalım arkadaşlar. Ondan sonra belediyeyle nana yavrum nana oluruz. Hay dorsesine de yatına da katına da tırına da şimdi var ya çıldıracağım arkadaşlar. Şuna bak nelerle uğraşıyoruz ya. Bakın görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bunlar inatlaştı. Buradan bu <laughs> benim dorseme dokunuyor ve ben gidemiyorum. Ben şu anda çıldırdım. Ama beni bir salın Allah rızası için. Ha bas lan bas Allah'ım yarabbim. Buradan bir kaçan götürüyor arkadaşlar. Bir de göçen. Biz de şu an kaçmaya çalışıyoruz. Videonun girişi birazcık aksiyon dolu oldu ama yani yapacak bir şey yok. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum kardeşim. Adamlar bir de zaten üzerime geliyor. Ama çıldıracağım. Bugün burası deli dolu. Sen ne yapıyorsun? Bak hareketlere hareketlere bak. Allah'ım yarabbim, adam madene geri geri gitmeye çalışıyor ya. Ay akıllısı bizi bulmaz, delisi bizden ayrılmaz. Geç kankam hafriyatçı. Vallahi sinir stres arkadaşlar, bu ne böyle ya? Ulan zaten benim direksiyonum yok. Siz niye beni sinir stres abi yapıyorsunuz? Arkadaşlar bu arada fazlalık direksiyonu olanlar varsa bana göndersin kardeşim. Toros direksiyonu falan hiç fark etmez. Lütfen gönderin. Direksiyonsuz gitmektense iyidir. Oğlum adamların tır gerçekten efsane arkadaşlar. Bu arada chatten yazanlar falan var. Hepinize de selam olsun. Gördüğümce cevap vermeye çalışıyorum ama biraz sinir stres oldum. Onun için kusura bakmayın. Şuradan bir arkadaşlar vallahi buralar yine maden yolu bildiğimiz gibi kardeşim. Aleykümselam. Size de selam olsun. Videoya selam verenler var. Arkadaşlar sağ salim değiliz ama gitmeye çalışıyoruz gördüğünüz üzere. Aleykümselam, aleykümselam.
Rabbim yürü ya kulum dediği sürece biz gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oğlum hayat buna güzel. Bak görüyor musun? Adam arabayla madene gidiyor. Daha ne olsun ya. Arkadaşlar bakın şimdi bak anahtar dönecek şimdi. İyi izleyin. Bak bunu sizin için. Bak gördün mü? Şimdi anahtarı geri açtık ve marşımızı yaptık. Araba çalıştı. Bak bunların hepsi sizin için kardeşim. Daha fazla Kirkenes maden rezilliği için videoyu beğenmeyi unutmayın. Abi insanların birbirine saygısı olmadığı için zaten böyle oluyor. Adam diyor ki sürekli biz gidek, sürekli biz gidek, ondan sonra yol tıkanıyor. Ama böyle iki araba karşı taraf gitse, iki araba biz gitsek hiç böyle sorun ve problem de kalmıyor. Neyse Allah'a şükürler olsun kurtulduk, yapıştırdık gidiyoruz arkadaşlar. Bundan sonra jete kalkacağız dedim ve hay şu dilimi. Yine duruyoruz arkadaşlar yavaş. Birader şunlardan bir tane bana ver ya. Bu neymiş lan böyle arkadaşlar, gerçekten adamda para var, huzur var, sıfır araba götürüyor kardeşim. Biz de bozuk direksiyonu çalınan tırla arkamıza yat bağladık, yat götürmeye çalışıyoruz. Gerçekten bizim patrona da helal olsun, bana güvenip nasıl o yatı verdi. Ben olsam vermezdim kardeşim. Şuna baksana, şöyle bir fakir gidiyor. Olsun kardeşim, fakir ama gururluyuz. Çilesiz bir günüm olmadı gitti. Vallahi bugün direksiyonu çalan yarın tırı çalar. Olur böyle şeyler arkadaşlar. Yapacak bir şey yok kardeşim de ben bu öndekileri sollasam acaba bana yol verirler mi? Ama karşıdan galiba gelen var. Bakayım karşıdan gelen yoktu arkadaşlar. Ben şunu bir sollasam bana yol veriyorsunuz mu acaba ya? Evet öndeki Scania'da kankim keşke gideydin ama yani ben şunu bir geçeyim bakayım. Arkadaşlar gitmiyor. Bizim de arkada yatlar katlar gemiler var. Hadi oğlum. Dur kankim dur. Oh. Arkadaşlar gerçekten gitmiyor. Bu ne ya? Şuna bak kardeşim, sol şeritte kaldık. Ama yol ver kankim ya. Eyvallah bak verdi ya. Sen ne kral adamsın ya. Evet arkadaşlar zor da olsa bozuk tırla sollamayı. Evet bana ne oluyor ya? Kankim. <laughs> Yani yol mu verdin vermedin mi onu da anlayamadım da yine de eyvallah diyelim. Sıkıntı yok arkadaşlar. Yani bozuk tırla bu kadar oluyor kardeşim. Arabada bayağı bir bağırıyor. Diyor yani hayat sigortam var mı? Yok, Allah'a emanetsiniz. Gerçekten bu videoda Allah'a emanetsiniz kardeşim. Oğlum üstüme geliyor lan. Ana zaten hayat üstümüze geliyor. Sen bari gelme ya. Gerçekten yine maden yolu maden yolu olduğunu konuşturdu ve sinir stres bir video oluyor. Ama sıkıntı yok kardeşim. Ne kadar direksiyonumuz çalınsa da hala sağ salim olmasak da kalbimiz kırık bir şekilde gitmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar buraya kadar sağ salim arkadaşlar kick yedik. Evet gerçekten gerçekten bravo. Hani tebrik ederim. Biz zaten kick yemediğimiz kalmıştı. Kick'i de yediğimize göre gerçekten bravo. Ay. Heh. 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 Heh.
Ne oldu?
Arkadaşlar bu videoyu izler misiniz bilmiyorum. İzlerseniz izlersiniz. İzlemezseniz izlemezsiniz. Yayınlar mıyım onu da bilmiyorum. Allah kahretsin. Sinir, stres. Haydi hoşça kalın. Bay bay kardeşim.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Sene bin dokuz yüz elli İsmail diye bir tane adam varmış. Bu adam vallahi kardeşim çok yaramazlık yapıyormuş. Milletin ziline basıp kaçıyormuş. Bakkaldaki cipslerin içinden hediye çıkacak mı diye oynuyormuş. Vallahi yaramaz bir çocukmuş kardeşim. Milletin topunu patlatıyor. Ne kadar zibicilik varsa hepsini yapmış. Öğretmenleri artık bundan o kadar şikayetçiymiş ki sindire sindire kulakları da uzaya değmiş. Vallahi bak kulağı uzağa değiyor adamın ha. Artık o kadar yani. Pinokyo değil de kulak yoğurmuş. Bu adam kulak anladın mı? Böyle kulağını o kadar sindirmiş. O kadar yaramaz birisi yani. Ondan sonra bu adam bir gün yaramazlık yaparken bunun kafasında bir tane bir taş atmış. Bu da bana niye taş atıyorsun kardeşim demiş. O da sana ne lan demiş. Aslan ben sana konuşuyorum demiş. O demiş ki sen bunu millete yaparken iyi de sana yapılınca mı kötü demiş kardeşim. Bu İsmail de düşünmüş taşınmış. Vallahi kardeşim sen çok haklısın. Zamanında ben millete kötülük yaptım ama hiç kimse bana kötülük yapmadı. Gerçekten bunu bana kötülüğü yaptığın için sana teşekkür ederim demiş. Ondan sonra bu İsmail de daha kötülük yapmamış. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü başkasının hoşuna gitmediği şeyi kendine yapıldığı zaman İsmail'in de hoşuna gitmemiş. Ondan sonra milletin hoşuna gitmiyorsa kardeşim benim de hoşuma gitmiyor demiş. Bu adam ondan sonra daha kötülük falan yapmamış. Sonra bu adam bir iyi olmuş artık böyle bütün böyle zile bastığı adamların tekrardan ziline basmış. Hepinizden özür diliyorum demiş. Sonra bunu yaptığını öğrenince bunu bir dayak atmış. Var eşek sudan gelince bunu bir dövmüşler, bunu bir dövmüşler. Ama eşek sudan gelmemiş.